Yine
Bengi yalnız görmüyor şu anda Peanut'ı. Oraya doğru gidiyor.
Peanut'ı biz de görmüyoruz. Peanut nereye gitti? Küçük haritadan bakalım.
Şey e, kapattılar şu anda diğer tarafı.
Kapattılar, evet. Evet.
Şimdi oradan Peanut çıktı. Beng'in üzerine çok fazla hasar.
Sıçray sıçrayacak.
Bengi bakalım oradan kaçamayız. Sıçraması var. Sıçradı ama Peanut da sıçradı. Peanut ilk kanı alıyor birebir de Bengi karşısında. Bu muazzam bir fark yaratabilir seride. Peanut şimdi ninja baskın için alt koridora geldi. İki tane pembe totem kullanılmış orada bu baskını hazırlamak için.
Ama S K T bu numarayı yemez bence.
Şimdi yalnız yedi işte.
Oo, yedi.
Wolf orada yakalanıyor. Sıçrıyor ama sıçradığı yerde düştü. R O X Tigers ikinci skoru da almayı başardı. Böylece bu skor hem de PraY'de kalıyor. Saldırı güç taşıyıcısında kalıyor. Bengi bu arada Gorilla'nın üzerine gitti. Çok güzel yakaladı onu orada. Ultisiyle birlikte Gorilla düşecek gibi gözüküyor. Nami de kaldı. Bang'de kaldı skor ama e, alt koridor için önemli bir haber bu. Bengi şimdi kesti.
Yalnız üst koridorda fark kırk milyon oldu ya. Ve sadece iki...
kırk milyon. O bu arada ulti geldi. Peanut yakaladılar. Bengi'de kalıyor skor. Tam sen yorum yaparken Kaan hiç beklemediğimiz bir anda orada Faker'la Bengi çok güzel oyun yaptılar. Kırmızı güçlendirmeye çalışacaklar ama oraya doğru Peanut geliyor. Manası yok çok fazla. Koza'yı tutturmayı başardı. Bir de son perde geliyor. Bengi kaçabilecek mi? Bengi e, sınıra kadar gitti. Ama oradan gelen bir içindeki alev.
Oo.
İşte o içindeki alev öyle bir yaktı ki Bengi'yi. üç dağ, üç alev, üç okyanus hepsini gördük. Bu arada Gorilla'ya gelen orada ulti. Gorilla'nın canı çok az. Gorilla düşüyor. Şimdi bakıyorum son perde geldi. Kime geliyor o son perdeden gelen mermiler? Faker'a. Duke de şimdi orada zıplatmayı başardı Smeb'i. Smeb oradan uzaklaşabilecek mi? Uzaklaşmayı başarıyor. PraY'den bir trajedi denemesi daha geldi ama kimseye tutmuyor.
Hani hep söylenir işte Orianna'nın şok dalgasını tutturmak çok zor. Yakalatmak rakipleri.
O bu arada Koza tuttu, üzerine trajedi geldi. Faker üzerine çok fazla hasar ama Peanut orada sağa çıkmayı başarıyor ama kıl payı kurtuldu diyelim biz ona. Ava giderken avlanıyordu az kalsın.
Ama kuleyi almayı başardı bu arada R O X Tigers cephesi. R O X Tigers nihayet Jace düşürdü.
Düşürdü şimdi.
Altında R O X Tigers'ın çok hafif bir üstünlüğü var ama oradan nasıl çıkacak acaba? Ee, Smeb başı belada.
Bengi tutturdu mu? Tutturdu vallahi orada. Üzerine bir de ulti yapıyor, atıyor. E, Smeb çıkabilecek bakalım. Nami ultisi de geldi. Hem Kuro'yu hem Smeb'i tutmayı başardılar. Suya piste geliyor. Orada Smeb düşüyor. Ashe ultisi çok kötü yere gitti.
Kuro yetişti ama.
Duke kaçabilecek bakalım şimdi. Son perde de geliyor. Wolf orada tanklamaya çalışıyor. Ashe geldi. Yalnız Fake PraY ne yaptı orada? PraY kaçmak zorunda kalıyor. Şimdi orada kaptı dikenleriyle birlikte GorillA e, ve pozisyonu bitiriyor.
Devamı gelecek mi? Ses dalgası tutmuyor PraY'i. Yalnız ulti geliyor. Ulti tutmayı başardı. Tutturmayı başardılar. PraY orada yakalanıyor ve PraY düşecek.
PraY düşecek.
Skor Duke'ta kalıyor. Duke devam ediyor şu anda. Gorilla'yı kovalıyor ama onu yakalayamıyor. Smeb e, o da kendini ultisini formunu değiştirerek, hızlandırarak kurtarmayı başardı o pozisyonda. Kırmızı güçlendirme için geliyor Bengi. Yine acaba orada kötü bir sonuç mu bekleyecekti onu ama hayır. Kırmızıyı çalamadı. Çok da devam etmeden oradan uzaklaşıyor. GorillA şimdi tutan bir su yapısı var. Diğer taraftan Faker'ı aldılar.
Faker düştü.
E, Bengi de GorillA almak istiyor ama GorillA oradan sıçrayarak uzaklaşıyor. Bakalım e, Fake, Bengi çıkabilecek mi?
Oo!
Bengi oradan çıktı. Örümcek inişiyle kimseye yetişemiyor. E, Peanut.
Yalnız ROX burayı rakip kırmızı, yani rakip ormanı işgal eden S K T'yi bir eksik olmasına rağmen müthiş cezalandırdı.
Biz bu e, senaryoyu daha önce izledik. Acaba aynısı mı olacak?
Lee Sin geldi ama
Lee Sin geldi. Çalmayı deneyecek mi acaba? İçeride bir pembe totem var. E, o ses dalgasını tutturmayı başardı. Şimdi gitti oraya doğru indi. Oo, Elis'e ne oldu orada? Elis düşüyor. Duke içeri girdi. Kimde kaldı Baron?
ama Jace aldı.
Baron ROX'ta kaldı ama PraY de düşüyor. Smeb düşecek bakıyorum. Smeb de düşüyor. Bang hayatta. üçte üç yapan kim oluyor? Duke oluyor. Onun üzerine çok büyük bir e, yük vardı Smeb karşısında oynarken ama bir skor, burada üç skor daha çıkarmayı başarıyorlar.
Şimdi üçüncü bulut ejderi, yalnız bunu artık ROX'un alması gerekiyor. Peanut.
Peanut'ın canı çok az. Faker orada Peanut son anda kaçmayı başarıyor e, minyonlara. Örümcek inişiyle.
Yani üçüncü bulut ejderini verirlerse bu yarıştan
Koparlar mı diyorsun?
ya hayır, hiçbir yerde takip edemezler S K T. Ya kopacak bir şey yok. Yani üç alev ejderinden farklı bir durum.
Oo, Smeb yakalanıyor bu arada.
Meb.
Smeb almayı başarabilecekler mi? Işınlanma da geliyor. Smeb orada uzaklaşmaya çalışıyor. Işınlanma iptal etmedi Duke. Üzerlerine gitmeye devam ediyorlar. Şimdi orada kimi yakaladılar?
Kuro'yu.
Kuro'yu yakaladılar. Ardından PraY'in canı çok azaldı. PraY'in üzerine gitmeye devam ediyorlar. PraY de düşüyor. Smeb şimdi kaçabilecek mi? Smeb son anda Koza sayesinde uzaklaşmayı başarıyor. Faker kana susamış bir şekilde kulenin altına girdi ama çıkmak zorunda kaldı orada. Duke kaçmaya çalışıyor. Bengi'nin canı çok az. Duke kaçabilecek mi? Duke de oradan çıkıyor. Hayır, Koza geldi. Bir dakika, devam ediyor. GorillA. Hayır, GorillA gelmeyince S K T oradan çıkıyor ama üçüncü bulut ejderini alabilirler. Ee, şimdi bakıyorum. Ee, alt koridorda bu kuleyi alabilecekler. Peanut'ı yine yakalıyorlar. Orada ulti geldi. Gorilla'ya tuttu o ulti. Ee, nereye kaçacak Elis? Kaçmaya çalışıyor. Duke orada üzerine. PraY'in üzerine şimdi döndü.
Ama Bengi düştü.
Smeb aradan Bengi'yi almayı başardı. Duke şimdi yakalanıyor. Son perde açıldı. Kule düşüyor. Koza tuttu. Duke oradan çıkabilecek mi? Çok tank Duke şu anda. Smeb arka tarafa bir şok patlaması daha gönderdi. Duke yine Koza'ya yakalanıyor. Ama hayatta kalmayı başarıyor bir şekilde.
Kalkanlar kalkanlar.
Ka- aynen öyle. Kaan. Ama arka tarafta Ashe düştü.
Ashe düştü.
Ashe düştü arka tarafta. Şimdi dört kişi ROX Tigers saldırıyor. Faker'ın canı yine indi. K- Kuro yakalamaya çalışıyor. Orada Duke, Wolf ve Faker kaçmaya devam ediyorlar.
Trajedi. Ama bıraktılar çünkü biraz Orianna'dan çekindiler.
Bıraktılar.
Peanut, GorillA ve Smeb şimdi yukarı koridorda Faker'a doğru baskı geliyor. Faker kaçabilecek mi orada? Koza'dan son anda kaçmayı başarıyor. Smeb üzerine gitmeye devam ediyor.
Ama Smeb'den kaçamaz.
Ultiyi kullanıyor. Kendi üzerine kalkan oluşturdu. Bu ağır dikenlerden de kurtuldu.
Vay be. Vay be.
Faker, Faker, Playmaker yine kurtulmayı başarıyor bu pozisyonda. otuz beşinci dakikayı geride bırakmak üzereyiz. An itibariyle. Bang ittirmeye devam ediyor. Trajedi geldi ama kimse yerine mıhlayamadı. PraY sıçrayarak kurtuluyor. Hem de şifasını kullanıyor o Faker'ın ultisinin içinden çıkmak için. Çok daha fazla dikkat ediyorlar artık yalnız o Faker ultilerine.
Aynen. Aslında yürüyerek rahat rahat çıkılabildiğini düşünüyorlardı ama Faker atınca o şok dalgası herkesten daha hızlı kapanıyor anladığımız kadarıyla.
Çok
Ya full, e, bir tek civa kuşağını civa yatağına değiştir, dönüştürmesi kalmış.
Oo, kapanmaya çalışıyorlar ters taraftan. Gelip PraY'i yakaladılar.
PraY düştü.
Bang PraY'i birebir de alıyor. Şimdi Bengi orada Smeb'in üzerine gitti ama Smeb hemen çekiciyle vurup geri ettirmeyi başardı Bengi'yi. Ee, bakalım nereye gidiyor S K T şimdi Baron'a doğru ilerliyor. Ee, yalnız çok güzel bir şey. Duke'ü de ters tarafta bıraktılar ki e, kadime gidiyorlar mı gitmiyorlar mı görsün. E, gör, görebilsinler rakip takımı. Evet, şimdi imitöre vurmaya, imitör kulesine vurmaya başladılar. Son perde açıldı ama o son perde açıldığı gibi hemen gelen bir e, gel git dalgası var. E, gel git dalgasından sonra geriye çekilen R O X'un e, bu e, hamlesini S K T kullanmaya çalışıyor. Bengi çok fazla hasar yedi, o uzaklaştı. Diğer bir yandan da e, imitör kulesi düştü.
Peanut düşmedi.
Peanut kaçmak zorunda kaldı. Çok az canı vardı dediğin gibi Kaan. E, bakalım devamı gelecek mi? Faker yerine mıhlanıyor. E, içindeki hele orada Kuro'dan gelen çok fazla hasar geldi, verdi. Faker'ın uzaklaşması lazım. S K T inhibitör alıp çıkıyor. Yeter dedi bizim için.
Smeb geliyor, Smeb.
Smeb ters taraftan geliyor. Işınlaması kullanmış. Faker oradan uzaklaşmayı başarıyor.
Yalnız Faker'ın kalkan zamanlaması, koru komutu zamanlaması inanılmaz gene.
Çok iyi oynadı ya bu maçta. Gerçekten eksiksiz oynadı. Duke şimdi o da orta koridordan ittirmeye çalışıyor. E, dikkatleri dağıtmaya çalışıyor. Bu kulenin canı bakalım daha fazla azalacak mı? Yarıya kadar indi. E, kuleyi almayı başarıyorlar. E, R O X'ın verdiği hasar yeterli olmuyor. Bang'in canı çok az. Dikkatli olması lazım. PraY arada yakalanacak mı? PraY yakalanıyor. Bang orada skor Bang'de kaldı gerçi ama çok yüksek hasar verdiler. E, ve ikinci inhibitör de açıldı. Şimdi bakıyorum Faker arka tarafta Peanut'ın üzerine gidiyor. Peanut'ın üzerindeki hasar inanılır gibi değil.
Peanut da düştü.
Peanut da düşüyor. E, hala düşmedi bu arada. Kule Duke tanklamaya devam ediyordu. İlk Nexus Kulesi düşüyor. İkinci Nexus Kulesi düşüyor. Ve S K T ilk yarı final mücadelesinde finale adını yazan ekip oluyor. O Nexus'a vurdukça S K T daha da perçinlemiş oldu bu e, ünvanını. Böylece bir kez daha dünya finaline çıkmaya hak kazandılar. S K T.